Merhabalar. Ben Sultan. Ankara'dan selamlar. Aslen Sivaslıyım. Yani kırsal, yani yolu olmayan, böyle elektriği olmayan bir köyde doğdum. Aklım yettikten sonra bizde çocuklar çabuk büyür. 6 yaşından sonra çocuk büyümüş olur. Başka çocukların sorumluluğunu üstlenirsiniz. Büyüdükten sonra bütün evin sorumluluğunu üstlenirsiniz. Böyle büyüdüm. Çiftçi kızıyım. Şükürler olsun ki o köyde büyümüşüm. Ama lakin nerede doyuyorsak orası memleketimiz oluyor. 17-18 yaşına kadar köyümde yaşadım. Evlenene kadar. Kışları halı dokuduk. Yazları sadece tarımla uğraştık. Ekini elimizle derdik. Arpayı elimizle derdik. Ambarımız vardı, kilerimiz vardı, davarımız vardı, büyükbaş hayvanımız vardı. Gece gündüz durmadan çalışırdık. Öyle böyle bugüne kadar geldik. Evlendikten sonra da Ankara'ya yerleştim. Kanalımızda nasıl yemekler olacak? Çocukluğumdaki kırsal bölge dedim ya, çok çeşit olmayan bir yer. Bulguru, tereyağısı, peyniri, çökeliği olan bir memleket. Ama lakin tandırda pişer, sobada pişer, çay sobada demlenir. Bunların lezzetini hepinizle paylaşmayı istiyorum. Her ülkenin yemeğini kendimizce yorumlayacağız. Bir şeyler katacağız. İçine illa sevgi katacağız. Yaptığımı da paylaşmak için uğraşacağım. Gücümün yettiğince, ekonomimin yettiğince hepsini sizlerle paylaşacağım. Hiçbir şey olmadı, evladıma miras olarak kalır. Ama dediğim gibi burada bayağı bir kalmaya karar verdim. Sizlerin desteğine ihtiyacım var. Burada kalabilmem için, bunları sizinle paylaşabilmem için abone olursanız çok daha mutlu oluruz. Abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın, tavsiye etmeyi unutmayın. Bakalım görelim. Hadi hoşça kalın şimdilik.